Merhaba canım.
E neredesin kızım? Telefonunu da açmıyorsun.
Ekspertizdeydim anne. Müşterinin yanında açamadım.
Ceyda'yı bile aradım. O da erken çıktığını söyledi.
Bilmiyordum müşteriye gittiğimi. Bir üstümü değiştireyim geliyorum, çok acıktım. Sen ne yaptın? Çok kaldın mı Nehir Hanımlar'da?
Hı.
Leyla iyi miymiş? Bir şey söylediler mi? Bebeği yerinde duruyor muymuş?
Ali Rıza Bey'i hastaneye yatırıyorlarmış.
Kötüleşmiş mi?
Evde bakılamıyormuş artık. Daha doğrusu Oğuz onu istemiyormuş. Ayşe öyle söylüyor.
İyi insan ilgili damat rolü oynamaktan bıktı tabii.
Ali Rıza Bey ona hakaret ediyormuş.
Adam konuşamıyor ki, nasıl hakaret edecek?
Bir tahtaya alfabeyi yazmışlar. Tek tek gösteriyorlarmış. Doğru harfe gelince gözünü kırpıyormuş. İlk lafı ne olmuş dersin? Katil. Oğuz katil yazdırmış tahtaya.
Ara muayeneden sonra. Merak ederim.
Ararız.
Mahsus yapıyorsun. Zorla üzmek için yapıyorsun kızı, değil mi?
Devam ediyor musun?
Hayır canım.
Sen kaçta çıkacaksın Ferhunde? Ferhunde? Aa. Ferhunde? Ne diyeyim ben sana?
Bugün sakın bana zorluk çıkarma, gözünü seveyim. Bak temizlik var, kadın gelecek. Onun yanında huysuzluk yapma. Üşüyor musun? Üşüme.
Ali Rıza Bey. Korkmayın, heyecanlanmayın ne olur.
Sen biliyorsun Şevket'in suçsuz olduğunu.
Özür dilemek için fırsat kolluyorum aylardır. Gururunuza ben sebep oldum.
Şevket'e yardım et Ferhunde.
Ben size kötülük yapmak istemedim. Yemin ederim.
Dinle beni. Dinle.
Ama yine söylüyorum ki Şevket katil değil. Ben eminim o yapmadı.
Evet. Evet. Evet.
Lütfen sakin olun. Bana zaman verin. Ben ispat edeceğim.
Evet. Şevket suçsuz.
Kabul ediyorsunuz değil mi? Ben size yardım edeceğim.
Alo.
Anne, ultrasonlarımı unutmuşum. Dönüyoruz, bir kapıya indirsene.
Nerede?
Benim odamda etajerin üstünde olacak.
Ha tamam tamam getiriyorum.
Oğuz alacak kapıdan.
Tamam tamam hadi.
Sen de koş bari. Buraya kadar gelmesin.
Bilmediğiniz çok şey var. Bana zaman verin. Ben ispatlayacağım. Tamam mı?
Kurtar oğlumu Ferhunde.
Merak etmeyin. Her şey ortaya çıkacak. Şevket'in suçsuzluğu çıkacak ortaya.
Al yavrum. Ne oldu?
İzin verme. Engel olmalarına izin verme.